Şimdi Gazze'de katliam devam ediyor. Katliam devam ederken Netanyahu ABD'ye gitti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dostu Trump ile bir görüşme gerçekleştirdi. Siz bu görüşmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle zamanlaması da biraz önemli. Netanyahu neden şimdi, neden bugün Trump'la görüşmeye ihtiyacı duydu? Neden görüşmeye gitti sizce?
Şimdi muhtemelen tabii içeriğini bilmemiz mümkün değil.
Hı hı.
Açıklandığı kadarıyla bilinebilir ama benim kendimce öngördüğüm, tahmin ettiğim bazı şeyler var. Bunlardan sırayla başlayayım.
Hı hı.
Bir tanesi şu anda Netanyahu'nun başı iç siyasette belada. Hakkında yürütülen şu anda 3 ayrı soruşturma var. Sözcüsü ve danışmanı tutuklandı yakın zamanda birkaç gün önce.
Evet.
Karısı hakkında dava açıldı. Geçen ay kendisi duruşmaya çağrıldı. 3 tane davadan dolayı. Sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Yani aslında Trump'ın iktidara gelmesiyle Netanyahu kendisinin koltukta kalabileceğini ümit ediyordu ama şu anda koltuğu sallanıyor. Bu birinci konu olmalı. Yani muhtemelen Trump'tan kendi akıbetini kurtarmaya yönelik bir talepte bulunmuş olmalı. İkincisi Gazze meselesi hala çözülmüş değil. Trump başta bir takım beylik laflar etti. İşte biz orayı turistik gayrimenkul projesine çevireceğiz gibi laflar etti ama hiçbirini gerçekleştirmeyeceği zaten hepsinden geri döndü.
Evet. Hepsinden geri döndü.
Gerçekleşmeyeceği belliydi zaten. Gazze'deki belirsizlik hala devam ediyor. Şu anda yeni ortaya atılan şey de bizim kamuoyunda da maalesef hicret diye aklanmaya çalışılan Gazze halkının gönüllü geri dönüşü, gönüllü göçü adı altında bazı ülkelere dağıtılması ve oralarda yerleştirilmesi. Hatta Suriye'de bazı çadır kentlerin oluşturulduğu söyleniyor. İşte Ürdün'de, Mısır'da falan.
Evet.
Bu konular gündemde. Bir diğer konu da Gazze'de nasıl bir iktidar olacağı, Hamas'ın ne durumda olacağı konusu. Yani Gazze'nin akıbeti konusunda Amerika'nın ne yapacağını bilmek istiyor diye düşünüyorum Netanyahu.
Onu öğrenmek için gitti diyebiliriz aslında.
Bu da seçeneklerden birisi. Yani birçok seçenek var. Bir diğer konu bu hafta sonu Amerika ile Umman, Amerika ile İran arasında Umman'da doğrudan görüşmeler yapılacak ki bu Trump döneminde ilk defa olan bir şey.
Evet.
Onun öncesindeki mesela Barack Obama döneminde nükleer anlaşma imzalanmıştı İran'da. Hatta İran üzerindeki yaptırımlar kalkmıştı. Yüz milyarlarca dolarlık bloke edilmiş kaynakları serbest bırakılmıştı. Trump iktidara geldiğinde hemen bunu iptal etti. Tek taraflı olarak kaldırdı. Böyleyken Trump ilk kez bu defada İran'la doğrudan görüşmelere başlayacaklarını söyledi. Ve bundan Yahudi varlığı son derece rahatsız. Yani İran'ın bu şekilde Amerika tarafından meşrulaştırılması ya da işte üzerindeki yaptırımların kaldırılması ya da işte kaynaklarının tekrar serbest bırakılacak olmasından Yahudi varlığı güya korkuyor.
Görüşülmesi.
Bununla alakalı gitmiştir. Muhtemelen Trump da sen merak etme, İran bizim zaten adamımız, biz onu gerektiği zaman zıplatırız, gerektiği zaman kullanırız, gerektiği zaman da köşesine çekeriz demiştir. O konuda ona güvence vermiştir.
İran konusunda. Bir diğer konu da Suriye meselesi. Yahudi varlığının geçen hafta da konuştuk hatırlarsanız. Yahudi varlığı Suriye'de Amerika'ya rağmen, Amerika'nın çizdiği sınırlara rağmen aştığı belirli bir mesafe var. 1200 kilometre karelik Golan Tepelerinde içine alan bir alandan bahsediyoruz ve bunun içinde Türkiye'nin devreye sokulduğunu ben düşünüyorum.
Evet.
Ve bundan dolayı da Türkiye ile İsrail arasında Suriye toprakları üzerinde bir gerginlik yaşandığı söyleniyor. Hatta Netanyahu görüşme sırasında işte komşuluk ilişkilerimiz kötüleşti diyor. Yani dikkat edelim, ilginç bir şey. Yani Gazze Savaşı'nın başlamasıyla komşuluk ilişkilerimiz kötüleşmemişti.
Şimdi kötüleşti.
Şimdi kötüleşmiş. Demek ki şimdiye kadar gayet iyiydi.
Evet.
Görüşmenin başta olarak da medyada geçen olası çatışmayı engellemek olarak ifade ediliyor. Çünkü Amerika muhtemelen Türkiye'nin bir şekilde öyle ya da böyle İsrail'i Suriye'de Amerika'ya rağmen aştığı çizginin gerisine itmek, püskürtmek için bir talebi olduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Bu da Yahudi varlığını rahatsız eden bir husus diye düşünüyorum. Bu konuda görüşülmüştür. Son bir konuda Aksa tufanıyla beraber, Gazze'deki savaşın başlamasıyla beraber askıya alınan ve Yahudi varlığı için son derece kritik olan, özellikle savaşın yol açtığı çok ciddi bir tahribat var.
Evet.
Bu tahribattan dolayı hatta Trump iktidara gelir gelmez öyle bir söz söyledi. Netanyahu'yu ağzını bozarak, affedersiniz küfür ederek bizim milyarlarca dolarımızı tüketti bu adam gibi laflar etti.
Hı hı.
Dolayısıyla artık Trump o savaşa destek vermeyeceğini, para vermeyeceğini ima etti. Çünkü Trump para dağıtmak için gelmedi iktidara. Para toplamak için geldi.
Toplamak için geldi. Evet.
Haraç toplamak için geldi. Hatta Yahudi varlığına da ek gümrük vergisi koydu ama Yahudi varlığına gidip işte onun için yalvarmamıştır muhtemelen.
Hı hı.
O çok sorun değil ama özellikle Gazze için verilen askeri destek ve ekonomik destek konusunda Trump muhtemelen vanaları kapatacaktır. Bu da Yahudi varlığını rahatsız eden hususlardan birisi diye düşünüyorum. Tekrar yalvarmaya gitmiştir yani bize olan desteğinizi kesmeyin diye. Bizim hala savaşı sürdürmeye ihtiyacımız var. En azından Netanyahu'nun iktidarda kalabilmek için bu savaşı sürdürmeye ihtiyacı var. Gereken desteği bizden kesmeyin demiştir.
Evet.
Yine aynı süreçte ortaya çıkan bir durum daha vardı. Askıya alınan bir olay vardı. O da normalleşme meselesiydi. Bu Yahudi varlığı şu anki muazzam ekonomik kaybını telafi etmek için bir taraftan Amerika'nın yardımlarına bel bağlarken diğer taraftan da hain Arap rejimlerine bel bağlama ihtiyacı hissediyor. Ve bunu işte o Birleşik Arap Emirlikleri'dir, Suudi Arabistan'dır gibi buna benzer ülkeler üzerinden kapatmak istiyor ama Suudi Arabistan'la alakalı normalleşme süreci askıya alınmıştı bundan dolayı.
Evet.
Tekrar canlandırılmasını istiyor. Sadece Suudi Arabistan değil, Türkiye'de Azerbaycan'da birkaç gün önce Yahudi varlığının yetkilileriyle güya teknik görüşme yapılmış normalleşme için ve Hakan Fidan açıklama yaptı.
Hı hı.
Dedi ki Gazze'de ateşkes sağlanana kadar biz normalleşmeyeceğiz. Yani ateşkes sağlanırsa normalleşeceğiz demektir.
Evet.
Mefhumu muhalifi bunun. Keza birkaç gün önce pek medyada yer almadı ama Sudan'daki dikta rejimi de aynı şekilde Yahudi varlığıyla hiçbir şart ortaya sunmaksızın normalleşmeye hazır olduklarını açıkladılar. Yani normalleşme konusu da önümüzdeki süreçte gündeme gelecek bir konu olacak. Yani bütün bu madde başlıklarını çok da vakit almamak için ifade etmek istedim. Yani bu başlıklar ele alınmıştır. Ama Trump zannedildiği gibi kolay lokma ya da işte çantada keklik olayı değil. Trump tamamen Amerikan politikasını önceliyor. Amerika'nın çıkarlarını önceliyor. Amerika'nın parasını önceliyor. Netanyahu'ya istediğini de vermemiştir. Hatta dönüşünden sonra Yahudi medyasında çıkan haberlere göre Netanyahu'nun hayal kırıklığına uğradığı, istediklerini tam olarak alamadığı şeklinde haberlerde çıkmıştı.
Yani Netanyahu'nun iktidarı için sıkıntılı bir süreç aslında Trump'ın bu politikası.
Tabii, tabii. Daha doğrusu Trump'tan beklentisi olanların hepsi için de geçerli.
Evet.
Şu anda mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Trump'la görüşmek için bir şeyi var. Hatta Trump'ın açıklaması var. 75 tane lider benim küfür ederek, yani yine küfürlü bir söz kullanarak benim için sıraya girdiler gibi bir laf ediyor.
Evet.
Yani o giden ülkelerin birçoğu Zelenski'nin akıbetine uğramamak için gitsek mi gitmesek mi diye bir iki arada muzebzebine beyne zalik diyor Allah Teala.
Kararsızlar değil mi?
Bir buraya bir buraya. Gitsek mi gitmesek mi? Gitsek bir şeyler belki koparırız. Gitmesek çok şey kaybederiz. Ama gitsek bu sefer başımız belaya girebilir diye bir ikilem yaşıyorlar.
Hı. Evet.
Çünkü bunu yani Trump herkesi rezil ediyor gitti. Evet, Netanyahu'yu da rezil etti.
Evet.
Zelenski'yi de rezil etti. Bahreynli birisi vardı. Bahreyn prensi mi neydi?
Evet.
Gitti, sizin ne kadarınız var dedi. 700 milyar. 700 milyar dolarımız o para size çok dedi.
Evet.
Onu da aşağıladı. Yani giden herkesi aşağılıyor. O yüzden giden bütün liderler korkarak gidiyor. Gitmek zorundalar. Gidecekler ama korkarak gidiyorlar.
Korkarak gidiyorlar ama. Doğru. Şimdi bu sırada Netanyahu sebeplerinden biri de Gazze'deki mesele dediniz. Sisi, Macron ve Kral Abdullah da bir üçlü görüşme gerçekleştirdi. Gazze için bir çözüm bulmaya çalıştıklarını söylediler. Şimdi nispeten yeni bir bilgi. Saatler önce Mısır Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı ve dedi ki Filistin yönetimi Gazze yönetimini devralana kadar geçici bir komite 6 aylığına Gazze yönetimini devralacak. Şimdi bu bir plan mı yoksa bu her tarafın ikna olduğu bir proje mi? Bu belli değil, bunu söylemediler. Sizce bu açıklama neyi işaret ediyor? Yani Hamas ikna edildi mi bu konuda sizce?
Ya plan başından beri belli zaten. Yani Amerika'nın Gazze için düşündüğü, Yahudi varlığını istediği şey şu. Orada artık Hamas ismi olmasın. Yani Hamas'ın yetkilileri, Hamas orada büyük bir güç.
Evet.
Hamas tamamen izole etmek, dışlamak, ortadan kaldırmak mümkün değil. Yahudi varlığı bunu 1,5 yıllık katliamı sırasında gördü.
Hı hı.
Yani o kadar bombardımana rağmen oradaki Müslümanların direncini kıramadığını, oradaki yapıyı yok edemediğini anladı. Şimdi mesele artık tamam biz Hamas'ı kovacağız, çıkartacağız, yok edeceğiz meselesi olmaktan çıktı.
En azından vitrinde Hamas görünmesin olayına döndü.
Evet.
Şimdi istiyorlar ki Gazze'nin yönetimi, şimdi bundan sonraki süreçte Gazze'de ateşkes ilan edilsin. Sonra işte bir yeni yönetim kurulsun. Onun başına da Filistin otoritesi gelsin. Gazze, Hamas yetkilileri o yönetimde yer alsalar bile vitrinde yer almasınlar. Bütün dertleri bu. Şimdi anlaşılan bu açıklama şunu gösteriyor. Bunu da becerememişler. Bunu da yapma durumu olmamış.
Evet.
Bunun dolayı 6 aylık geçici bir süreye ihtiyaç duyduklarını ifade ediyorlar. Bu aslında Yahudi'ye zaman kazandırmaktan başka bir şey değil.
Bir de Netanyahu'nun iktidar meselesiyle de doğrudan alakalı gibi yani.
Tabii, tabii.
Sonuçta savaşı bitirmemek için elinden geleni yapacak yani.
Bu Yahudi varına direkt zaman kazanır. Kesinlikle. Ve bunlar yani o Ürdün'dür, Mısır'dır, Türkiye'dir, İran'dır, Suudi Arabistan'dır.
Hı hı.
Bunlar zannedildiği gibi İsrail'in düşmanı falan değil. Filistin halkının dostu falan değil. Bunların hepsi Yahudinin dostu, İsrail'in dostu, İsrail'in destekçisi. Şimdi bir yerde bir savaş varsa bir devlet de oradaki mazlum halka yardım etmek istiyor. Ayette diyor Allah Teala size ne oluyor ki? Ya Rabbi bizi bu zalim ehli olan, zalim olan yerden çıkart diyen zavallı erkekler, kadınlar ve çocuklar için savaşmıyorsunuz diyor.
Hı hı.
Allah Teala ayette de beyan ediyor zaten.
Evet.
Bir yerde herhangi bir ülkede mazlum bir halk var ve orası bir katliama maruz kalıyorsa çevresindeki ülke eğer o insanların yanındaysa, o mazlumların yanındaysa ona yapacağı şey oraya ceset torbası göndermek, su göndermek, gıda kamyonları göndermek değildir. Ordusunu gönderir, o zalimin elini kırar, o zulmü durdurur. Bu devletlerin hiçbiri bunu yapmıyorlar. Hiçbiri ordu göndermek, asker göndermek, Yahudinin elini kırmak gibi bir dertleri yok. İşte biz onu bir şekilde nasıl hallederiz? Filistin'i nasıl çözeriz? Gazze'yi nasıl boşaltırız? Bunun derdine düşmüşler. Yahudi varlığını incitmeden, Yahudi varlığının zafer kazanmış görünmesini sağlayacak şekilde nasıl yaparız? Bunun derdine düşmüşler. Bunlar hain insanlar.
Evet.
Yani bunlar aşağılık insanlar. Bunlar ümmetin düşmanı olan, Allah ve Resulü'nün düşmanı olan liderler bunlar. Dolayısıyla bu liderlerden bir çözüm beklemek, işte yani birkaç dün müydü ya da bugün müydü emin değilim. Bu bir görüntü var işte o Macron ve Sisi ile beraber bir kadın da konuşuyor hastanede.
Evet. Hastanede.
Alçak Sisi yanı başında olan bir devlet. Mısır büyük bir devlet. Büyük bir ordusu var.
Evet.
Büyük bir halkı var, nüfusu var. Stratejik konumu var. Muazzam imkanlara sahip olan bir devlet olduğu halde kadın savaşı durdurun diyor. Bunu Macron da söyle diyor. Böylesine aşağılık, böylesine zelil, böylesine rezil bir dönemden geçiyoruz maalesef.
Evet.